Vallahi düşünüyorlar. Senelerce bunları böyle çamaşır suyuna soktular, çıkardılar, soktular, çıkardılar. Şimdi de diyorlar ki biz müşterilerine söyleyeceğiz. Ne söyleyeceğiz Neyse Hanım?
Yani lak kaplamaysa eğer ürünleriniz, bu ürünler kararmıyor, beyazlıyor diyeceksiniz. Çelikse zaten çeliktir. O da malzemenizden belli olur. Ama onlar şu yüzden çelik olamıyor.
Niye bunlar çelik olamıyor? Bunlar.
Çeliğe şekil vermek, özellikle de ince dokulu çeliklere şekil vermek çok zordur. O kanalları oluşturabilmek, tırnakları oluşturabilmek. Çünkü bu taşları oturtturabilmeniz için ya ürüne kanal yapacaksınız ya da tırnak yapacaksınız. O tırnakları çelikte oluşturabilmek çok zordur. O yüzden daha ince malzemeler tercih ediliyor böyle taşlı ürünler imal edilirken.
Bir de ünlü bir marka vardı. Hani bu arabalarına hiçbir şey olmayan. Söyleyemiyoruz ya.
Evet, o araç üreticisi firma sahibine bir soru soruluyor seneler öncesinde.
O adamcağız bir şey söylemiş. Ne söylemiş?
Araçlarınıza neden tasarımda yenilikler katmıyorsunuz? Şekillerini neden daha farklı yapmıyorsunuz diye. O da şöyle bir cevap veriyor. Çeliği ancak bu kadar bükebiliyoruz. Biz de çeliği ancak bu kadar bükebiliyoruz. Şöyle düz. Taşları oturtmak için bükemiyoruz.
Yani kimse bükemiyor.
Evet.
Yani bu modeller neymiş Nise Hanımcığım? Çelik değilmiş.
Onlar çelik değil.
Hiçbir yerde değilmiş. O yüzden müşterilerinize lütfen doğruyu söyleyin. Sonra o müşterileriniz bizlere geliyorlar, soruyorlar. Bizler cevap vermek durumunda kalıyoruz. Ama siz doğruyu söyleseniz, deseniz ki hayır bunlar çelik değil. Evet bunlar çelik. Açıklamasını yapsanız emin olun ki hayat daha güzel olacak ya. Yalansız.